يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Bakara suresinin dokuzuncu ayetinde onlar Allah'ı ve inananları aldatmaya çalışırlar. Oysa ki sadece kendilerini aldatıyorlar da farkında değillerdir diye buyurmuştur Allahu Teala. Peki onlar gerçekten Allah'ı kandırıyorlar mıydı? Hayır. Aslında sadece onlar öyle sanıyordu. Çünkü Allahu Teala aldatılmaz da, kandırılmaz da. Ki onlar da bunu çok iyi biliyorlardır. Ayrıca bir insanı aldatmak ve kandırmak demek dıştan farklı, içten farklı olman demek. Allahu Teala da gizlediğimizi de açığa vurduğumuzu da çok iyi bilmekte olduğuna göre Allah'ı aldatmak söz konusu bile olamaz. Allahu Teala Peygamber Efendimizin münafıklara mümin muamelesi yapılmasına emretti. Ki onlar gerçekten Allah'ı, peygamberini ve müminleri kandırabildiklerini sansınlar. Ve onlara uzun ömürler verdi ki münafıklığının tadını çıkarsınlar. Sonra da ahiret gününde topunu cehennemin dibine sokacaktır. Bunun komik tarafı da onlar kendilerini kapak gibi Allah'a ve Peygamber Efendimiz'e ve müminlere belli olduklarını da anlayamamalarıdır.